Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir çiçek tasarımı çalışacağız. Instagram'dan değerli kardeşim Leyla kardeşimin tasarladığı bir çiçeği ters lale ya da ağlayan gelin diye adlandırılan bir çiçeğin yapılışını anlatacağım. Bu çiçeği panolarda, tepsilerde kullanabilirsiniz sanırım. Şimdi ipimiz 4 katlı bükülmüş ipek. 520 kırmızı bir hafif soft bir kırmızı. İğnemiz ve makasımız var. Şimdi bugün çiçeğimizin yapılışına başlayacağım. Ama uzun bir video olacağı için birkaç video halinde anlatacağım maalesef. Yani birkaç parçaya bölmek zorundayım. İlk kısmını anlatmaya başlıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı ipimi aldım. Mutlaka esnetiyorum arkadaşlar kullanmadan önce. Ve bir halka oluşturuyorum elimin içinde. İçine ilk düğümümü, başlangıç düğümümü atıyorum. Ben çeviriyorum rahat açılıp kapansın diye. Daha sonra bunun içine 6 tane zürafa yapıyorum. 2, 3. Düğümlerinizi mutlaka sıktırın arkadaşlar. Yani gevşek kalmasın. Şimdi ipi ben biraz uzun da taktım, çok ek olmasın diye. Onun için biraz daha zor yapılıyor. Onun için dipten tekrar çekiyorum ipimi tutarak. Karşıya çok çekemiyorum uzun olduğu zaman. Evet, şimdi 6 tane zürafam oldu. Hemen kapattım halkamı ve ilk zürafama geçerken bir zürafa oluşturuyorum. Evet, ip uzun olunca biraz böyle sıkıntı olabiliyor. Evet arkadaşlar, ilk zürafama geçerek bir zürafa oluşturdum. Daha sonra ikinci zürafama geçerken düğümümü yapıyorum, zürafa oluşturuyorum. Tekrar aynı şekilde, dediğim gibi şu anki dolaşmasının tek sebebi ipimin çok uzun olması. Evet, hepsine birer kere batarak bir sıra dolaşacağım. Tabi ipi dolaştırmazsam diyormuşum. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi hepsine batarak ikinci sırayı dolaşacağım. Son zürafama geldim.
Ve ilk yukarıya çıkarken yaptığım zürafa var. Ona da batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Daha sonra ilk ara yeni ikinci sıranın ilk zürafasına geçiyorum ama burada arkadaşlar kör zürafa yapacağım. Yani o kadar minik olacak ki buraya batmayacağım bir daha. Evet. Yani yine 6 tane zürafam oldu burada. Şimdi aynı yere bir daha batarak bir tane zürafa yapıyorum. Sonra ikinci zürafaya geçiyorum. Bir zürafa yapıyorum araya. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Arttırma işlemi yapıyorum. İki zürafanın üzerine 3 tane zürafa yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde ipimi geriye getir. Çok gergin getirmeyeceğim burada arkadaşlar. Bakın şimdi. Biraz daha hafif bol bırakıyorum. Çünkü hem kıyıda hem ortada arttıracağım. Şimdi aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturdum. Arttırmış oldum. Sonra ortadaki zürafaya geçerken araya bir zürafa yapacağım. Daha sonra ortadaki zürafayı bir daha batacağım. Yine burada da arttırmış oldum. Sonra üçüncü ve son zürafama geçerken araya bir zürafa yapacağım. Ve yine aynı yere batarak arttırma işlemi yapacağım. Bakın şimdi 5 tane zürafam oldu. Aynı bu şekilde arttırma işlemi yapmam lazım. Ama dediğim gibi arkadaşlar burada önemli nokta, pardon, bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, buradaki önemli nokta şimdi ipimi geri getirirken bir tık, yani bir düğüm mesafesi gibi biraz bol getirin. Eğer bol getirmezseniz bu tarz yaprakları yapamazsınız. Daha doğrusu bütün şeylerde yaparken, arttırırken zaten bir tık bol getirin. Çünkü bir sonraki sırada bir zürafa fazla olacak. Şimdi bunda da iki tane zürafa fazla olacak. Onu düşünerek ara ipinizi bırakın.
Yani o zürafayı da rahat yapabileceğiniz kadar ara ipiniz olması lazım. Eğer olmazsa son taraf sıkışır ve yaprağınız yamuk olur. Bakın şimdi burada hafif de sağa çekiyorum. Hep solda birikmesinler diye bütün zürafalar. Evet, şimdi en son zürafama geldim. Yani detaylı anlatmaya çalışıyorum sizlere. Evet, şimdi buraya da batarak bakacağım. 7 tane zürafam oldu. Bu şekilde dikkatli bir şekilde arttırarak 15 tane zürafa olana kadar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın hiç bir tarafını gerdirmeden iki tarafı da aynı şekilde gelen bir yaprak oluşturdum. Dediğim gibi ara ipinden kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar artık sıra tekrarı yapacağım. 15 zürafayı tekrar edeceğim. Bakın şimdi bu şekilde ayarlıyorum ama hafif yine bol bırakıyorum. Bakın ipimi çok gergin bırakmıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Şu mesafede rahat olacak şekilde. Şimdi hepsine burada birer kere batacağım. Burada arttırmayacağım artık. Ama ortaya geldiğimde 2, 3, 4, 5, 6, 7. zürafa ile ortaya geldim. Daha sonra aynı yere tekrar batarak bir zürafa oluşturuyorum. Yine 7 tane zürafamı yapacağım. Toplam 15 tane zürafam olacak yine. 3, 4, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi iki sıra daha aynı bu şekilde çalışacağım. Yani ortadan arttırarak 3 sıra yapmış olacağım. Sadece ortadan arttırarak 15'i tekrar etmiş olacağım. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak 3 sıra daha yaptım. Yani şuradan 1, 2, 3 sıra. Şimdi artık eksilteceğim. Dediğim gibi her seferinde düşünün. Eksiltirken birazcık daha ipinizi gergin getirin ama yine dikkatli bir gerginlik olsun arkadaşlar. Yoksa son taraf yine sıkışabilir. Şimdi hepsine birer kere batacağım artık. Ortada da arttırmayacağım. Başa kadar gideceğim bu şekilde. Oo, iğnemi kırdım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsine birer kere batarak ara ipimi de arada tutarak sıranın sonuna kadar gideceğim. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı da yaptım. Ne kadar uzun taksam da burada ipim bitiyor artık tabii ki. İpimi burada bırakıyorum. İğneme yeni ip takıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ipimi taktım, esnettim. Bakın şu şekilde yeni ipimi koyuyorum, biraz paylı. Ve ilk baştaki zürafaya düğümümü atıyorum. Sonra bu ipi geri ip getirmişim gibi düşünerek normal eksilterek çalışıyorum. İpi gerdirin arada bir, hani çok gevşek olmasın ki çok rahat olmasın, bu sıra bozuk olmasın diye. Gerdirerek ipimi son iki zürafa kalana kadar çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane zürafam kaldı. Şimdi yapmam gereken, ipin altından geçiriyorum, bunun altından geçiriyorum, diğerinin de altından geçiriyorum ve bunu normal üstten atıyorum.
Normal zürafamı yaptım. Şimdi son zürafamı da yapıyorum aynı şekilde. İki ipten de geçirmiş oldum. Evet, daha sonra hemen bu üstteki yeni eklediğim ipimi kesiyorum. Bu alttaki de diğer ipim, biten ipimin ucu. İkisini de kestikten sonra tekrar ipimi gergin olacak şekilde getiriyorum ve eksiltmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gergin olarak getirerek ipimi çalışmaya devam ettikçe bakın bu ipiniz gergin olsun ve zürafalarınız hep aynı boyda olsun. Yani yukarıya çıktıkça büyütmeyin ve şöyle bir görüntü olmaya başlaması gerekiyor arkadaşlar. Yani dümdüz değil, baş parmağımın oturduğu şekilde bir yaprak görüntüsü oluyor ve yine eksiltmeye devam edeceğim. Yani tam baş parmağımın şeklini alıyor zaten burada. Evet, iki tane zürafa kalana kadar bu şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaprağımızı tamamladık. Ben bunlara genelde kaşık şeklinde yapraklar diyorum. Kaşık, tam anlamıyla kaşık gibi oluyor bu yapraklar. Şimdi bu şekilde yaprağımızı tamamladık. Zaten kendiliğinden şekil almış oluyor bu yaprak. Şimdi bir yandaki iki zürafanın üzerine yine bundan, diğer iki zürafanın üzerine de yine bundan 3 tane yaprak çalışıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde 3 tane yaprağımızı çalıştık. Daha sonra bu yapraklarımızı kontürünü dolanacağız. Evet, bunların etrafını kontür dolanacağız ve işleyeceğiz. Şimdi böyle her bir lale için, ters lale için arkadaşlar, şu şekilde duracağı için bir iki tane bu çiçekten iki tane çalışmamız gerekiyor. Ben 6 3 çiçek yapacağım bu şekilde. 6 tane bu şekilde yaprak çalışmam gerekiyor. Siz istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Bu şekilde çiftli çiftli çalışacağız. Daha sonraki videoda kenar kontürünü dolanmayı ve işlemelerinin yapılmasını göstereceğim. Şeklinin verilmesini göstereceğim inşallah. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de severek yaparsınız. İyi günlerde kullanırsınız. Çok sabır isteyen bir şey. Sabırla yapmak isterseniz böyle bir şey, bir sanat eseri adeta.
Leyla arkadaşımız büyük bir sabırla yapmış. Siz de yapmak isterseniz takip edebilirsiniz. Daha sonra tohumların yapılışını ve bunların yaprakları ile beraber monte edilişini de göstereceğim. Daha sonraki <laughs> videolarımızda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Evde kalın arkadaşlar.